Erkan Petekkaya'nın burada taktiksel yanlışı şu, senden utanıyorum diye bir tweet paylaşmak, cinsiyet üzerinden yürüdüğünüz zaman iş başka bir mecraya gidiyor.
Benim kanalımda dizide oynayan adam bana küfür etti dedi. Şimdi Erkan Petekkaya ile dün telefon görüşmesi yaptım. Çok samimi, çok içten, yani kalbiyle dili aynı anda işleyen bir insan bana göre öyle geldi. Zaten dizilerde de çok başarılı. Kırmızı Oda'da aynı şekilde. Hep de dedim ya, benim annem de sizi çok seyrediyor. Şu <laughs> sosyal medyaya attım, bir video attı. Annem benden daha çok ünlü oldu. Hem ismi ne dedi, elinden öperim dedi. Saygılar. Böyle de saygılı bir insan. TV8'de geçenlerde ben de ortasında yakaladım. Number One radyoları var, aynı zamanda müzik kanalı var Number One TV'nin. Orada müzik ödülleri töreni vardı. Öncesinde yapılmış, bantta TV8'de çekildi. Orada sosyal medyanın fenomenlerinden diyorum Kerimcan Durmaz arka arkaya ödüller aldı. Erkan Petekkaya'dan sonra sosyal medyada bayağı bir Kerimcan Durmaz'ın ödül alması ile ilgili tepkiler geldi. Sert de tepkiler geldi. Utanıyorum sizin kanalınız olmaktan deyip Acun Ilıcalı'ya bir gönderi yaptı. Ve tepkisini dile getirdi. Sonra o yazıları sildi. Daha uzun yazı ama sildiği için de bahsetmek istemiyorum. Sonrasında da söylediğimde haklı olsam da diyor, üslubum hatalı olmuş. Bu yüzden lütfen kusura bakmayın diye de bir özür yazısı yazdı. Kerimcan Durmaz da anında gecikmeden yanıtını verdi. Uzun bir yazı. Şöyle kısaca okuyorum. Hiçbir kasıt içermemesine rağmen bu olayın tabii geçmişi var. Türk Hava Yolları uçakta, tuvaletteki görüntüler sosyal medyada Kerimcan'ın, bunları kısaca hatırlatırım. Ali abi de bahsedecektir az sonra. Hiçbir kasıt içermemesine rağmen herkesten özür dilediğim, onun akabinde diyor Türk yargısı tarafından yargılanması yapılıp hüküm verilen bir konu üzerinden aradan yıllar geçmesine rağmen halen bir takım çevrelerce prim yapılmaya çalışılmasını üzülerek izliyorum. Kimsenin yüzlerce kişinin emek verdiği, milyonların beğenip oyladığı, yaptığım ve yapacağım işleri karalamaya çalışmasına müsaade etmeyeceğim diyor Kerimcan Durmaz. Tarafım da dahil edilerek Acun Ilıcalı'ya yapılan bu seviyesiz ve hakaret içeren yorumu da şiddetle kınıyorum. Kişilik haklarıma zarar verilmeye devam ederse de yasal haklarımı kullanacağımı herkesin bilmesini isterim. Karşılıklı böyle sosyal medyada, karşılıklı değil ama sonrasında Kerimcan Durmaz'ın böyle bir yanıtı oldu. Dün konuştum, hem dedim programa katılın Erkan Bey, hem kendinizi ifade edin. Yani burada öfkenizi, neler söylemek istediğinizi ifade edin. Dedi ki, hem sana da selam var. Bugün bir düşünüp belki karar verecek, olumlu olumsuz bilmiyorum, programa katılır mı?
Ben dedi kendimi kontrol edemiyorum. Benim yüreğimdeki dilimde. O anda ne hissediyorsam bunu söylüyorum. Ve ben magazini de dedi maalesef ki idare edemiyorum. Magazin adamı da değilim. Geçmişten bugüne biliyorsunuz neler yaşadığımı. Ben dedi anında öfkelenen, yüreğimdekini dilime döktüren bir insanım. Bu anlamda otokontrolüm yok. Magazini de hiçbir zaman idare edemedim dedi. Bugün inşallah cevap verirse olumlu olumsuz böyle bir yanıtı oldu. Ali abiye de çok selam söyle dedi. Oradaki öfkesi daha önceki Kerimcan geçmiş Can'ın daha önceki yaşadığı olaylarla ilgili bir tepkiydi. Sonrasında dedi onu ben sildim. O anda öfkelendiğim için ama maalesef sosyal medya bunu aldı. Tekrar gündem yaptı. Ben gündem olmak hiçbir zaman istemedim diye de yanıt verdi. Bilmiyorum, katılırsa kendisini daha iyi ifade edebilir. Yanlış aktarmış olmak istemiyorum. Kısaca bahsediyorum. Neler söylersin Ali abi?
Erkan Petekkaya'nın önce paylaşıp öfkeyle paylaşıp sonra sildiği bu paylaşım nedeniyle başta Yeşim Salkım olmak üzere birçok insanda destek verdi Erkan Petekkaya'ya.
Evet.
Sonuna kadar haklısın, arkandayız diye.
Evet.
<clears throat> Erkan Petekkaya'nın burada taktiksel yanlışı şu. Evet, bu TV8'de yayınlandı ama TV8'in bir ödülü değil. TV8 bunu bir müzik kanalının yayınını, yani şöyle söyleyeyim. Biz Magazin Gazetecileri Derneği olarak ödül töreni yapıyorduk. İşte Show TV, TGRT ya da başka bir kanal bunu yayınlıyordu. O yayıncı kuruluşu o anlamda bağlamaz. Ödülü veren onlar değil. Ama bu ödüle itiraz edenler de var. Kimler var? Ben yayın sırasında gördüm. En iyi çıkış yapan dalındaki ödülde Cemalcan, Dido Mido ve Eklo var.
Evet.
Irmak Arıcı var. 2'ye 10 kala var. Kerimcan Durmaz var ve Zehra var. Şimdi oylama şu noktadayken kapanmış. Yani ekrana gelmekten vazgeçilmiş. Ekrana kapatmışlar. Cemalcan 41.49 aldığı halk oyu.
Evet.
Dido %6.9, Irmak Arıcı 6.26, 29, 2'ye 10 kala 16.2, Kerimcan Durmaz 25.24, Zehra 3.74. Yani burada <clears throat> halk oylamasında açık ara Cemalcan öndeydi. Ama ödülü Kerimcan Durmaz'a verdiler. <clears throat> Şimdi şunu çok tartışabiliriz. Yani Türkiye'nin en iyi çıkış yapan şarkıcı bir DJ nasıl olabilir? Yani ortada bir onun sesiyle yapılmış bir şarkı var mı? DJ performansı mıdır? Bu tartışılır. Bunların cinsiyetleriyle, cinsel tercihleriyle ya da yönelimleriyle ilgili tartışma bir yana, yılın en iyi çıkış yapanlarının bunlar olması ve Kerimcan'ın alması, hani şey alsa bir tık daha dersin ki ortada bir şarkı performansı var Cemalcan. Ama sonuç itibariyle TV8 yayınladığı için bunun müsebbibi Acun Ilıcalı olup senden utanıyorum diye bir tweet paylaşmak doğru bir teşhis değil. Kerimcan Durmaz'ın uçaktaki mastürbasyon videosunu story'de paylaşıp sonra ben bunu bir arkadaşıma gönderiyordum demesiyle ilgili olarak tartışmayı, buna rağmen bu toplumun onu bağrına basmasını eleştirebiliriz. Türk Hava Yolları'na bu uçak hangisidir, bu uçak cenabet, biz buna binmeyiz diye kampanya başlatılabiliriz. Bunu
<laughs>
alkolle bu uçağı yıkamadıksa binmeyiz onu diye tepki yapılabilir ama cinsiyet üzerinden yürüdüğünüz zaman iş başka bir mecraya gidiyor.
Hay Allah. Acun Ilıcalı da dün akşam tesadüfen sana da yazdım Ali abi. Survivor'da konseyde tanıtımda gördüm de sana yazdım. Konseyde açıklama yaptı. Hatta iki kadın yarışmacının ailelerinin birbirleriyle ilgili yine sosyal medyada, Twitter'da atışmaların üzerinden gidildi. Acun Ilıcalı dedi ki, yani nedir Twitter dedi. Daha 2 gün önce dedi benim kanalımda dizide oynayan adam bana küfür etti dedi. Yani ben güldüm geçtim. Twitter'a bu kadar <laughs> önem vermeyin deyip oradaki yarışmacıların olayını gündeme getirdi ama kendisiyle ilgili de cevap verdi açık söylemek gerekirse.
Yani güldüm geçtim, ciddiye almadım dedi.
Dedi. <laughs> O kadar çok geliyor ki dedi bana eleştiri.
Olabilir. Ben hafta içinde yazdım. Lozan Teknik Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma 2015-2009 yılları arasında Türkiye'de trend topik olanların, TT olanların %45'inin sahte olduğunu bilimsel olarak kanıtladılar.
TT değil mi? Evet.
Yani sosyal medyada gördüğün, Twitter'da gördüğün iki tweetten biri yalan. Fake hesap, robot hesap. Yani manipülasyon. Evet, şimdi